Arkadaşlar bize derse ki bir görüntü bul bana. Bize bir görüntü bul derse biz mesela şöyle düşünelim. Bunu ne yapacağız? Yardımcı doğrular seçerek bulacağız. Yardımcı doğrular nasıl bulunacaktır? Ve nasıl seçilecektir? Bakalım. Ben bunu F, 2F dedim. Bakın F ve 2F dedim. Şu noktadan bir cisim düşünelim. Asal eksene paralel bir yardımcı doğru getirdim. O yardımcı arkadaşlar yardımcı ışın doğruları bizi yani asal eksene paralel gelmiş gibi olacak. Bu ne yapacak? Odaktan geçecek gibi olacak. Şuraya doğru ne yapıyoruz? İşaretleyip geçiyoruz. Sonrasında ben bunu F ile 2F arasında göstereceğim. F ile 2F arasında ne diyeceğim geri? Bir de şu tepe noktası bize düzlem ayna gibi davranacaktır. O açıdan şuradan gelen ışının yaptığı açıyla şuradan gelenin yaptığı açı eşit olmak zorunda. Yani şöyle gelen, dikkat edin. Şöyle getiriyorum. Dikkat edin. Getirdim. Şöyle çektim. Yani şu açıyla şu açının olması eşit olması gerekiyor. Yani ne yapacaktır bu da? Aşağı yukarı arkadaşlar şöyle bir geldiğini düşünürsek, bakın normalde burası ne yapacaktır arkadaşlar? Milimetrik çizmediğimiz için ufak tefek ölçüm hataları olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunlar milimetrik çizilirse gerçekten bu şekilde geldiğini göreceksiniz arkadaşlar.